Evet Anda Özmen, aslında biz fuarın atmosferini ekranlara getirmek istiyoruz. 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nın bugün 4. günü ve katılımcıların ilgisi yine yoğun. Biz şöyle hem etrafı gösterirken hem de dün neler oldu, bugün neler oldu, neler olacak onlardan bahsetmek istiyorum. Dün çeşitli ziyaretler gerçekleştirildi fuara. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan geldi. Yine önemli ürünlerin lansmanları yapıldı. Aselsan'ın İDEF 2025'te Çelik Kubbe'ye dahil olan yeni sistemleri tanıtıldı. Faruk Ölge şu an ekranlara getiriyor aslında. Ondan bahsetmeden geçemeyeceğim. Roketsan'ın Levent'i, o da oldukça önemli. Bu fuarın gözdelerinden Levent yakın hava savunma sistemi. O da ziyaretçilerin oldukça dikkatini çekiyor. Uçak, helikopter, İHA, gemi savar füzelerini imha etmek için kullanılacak. O da hani hücum botumuzdan, milli hücum botumuzdan bahsediyoruz ya, ona entegre edilmesi bekleniyor Levent'in. Hemen karşısında ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü buradaki her ürün yerli ve milli ürünümüz. Gururla anlatıyoruz. Hemen karşınızda Şimşek 2 uydu fırlatma roketi. O da Roketsan'ın yine İDEF 2025'te ilk kez sergilediği 6 yeni ürününden birisi. Şu an ekranlarınıza da Şimşek 2 geliyor. Peki bugün neler oldu? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Dakikalar önce Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i ziyaret etti. Yine bugün çeşitli ziyaretler gerçekleşti. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, bir yandan da şöyle yoğunluğu gösterelim. Ömer Bolat fuarı ziyaret etti. Yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın ziyareti gerçekleşecek. Şunu söylemek istiyorum Anda Özmen size. Dünyanın dört bir yanından bu fuar için geldiler. Biz katılımcılarla konuştuğumuzda fuarı çok beğendiklerini dile getirdiler. Tam 44 ülkeden 1400'ün üzerinde şirket bu İDEF'e katılıyor. Savunma sanayi rüzgarı esiyor İstanbul'da, onu sizlere söyleyebiliriz. O kadar büyük bir alan ki istiyoruz ki birçok alanı ekranlara getirelim. Zırhlıların olduğu alan, hava araçlarının olduğu alanlar, yani çok büyük bir alanda hem hava savunma sanayinin hem kara zırhlı araçların bulunduğu noktalar, hem yoğun teknolojiyle oluşturulmuş ürünlerin bulunduğu birçok alan var. Biz yayınlarımızda hepsini ekranlara getireceğiz ama yoğun bir katılım var. Cumartesi pazarda ziyaretçiye açık olacak. Şu an sadece bu yoğunluk katılımcıların yoğunluğu. Tüm yerli ve milli ürünlerimize ilgi oldukça yüksek diyelim Anda Özmen ve sözü yeniden size bırakalım.